Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nın kitap yorumunu yapıyorum. İlk önce tipim için çok üzgünüm ama gece gece dedim ki bir manyaklık <laughs> yapayım, çekeyim dedim. İlk önce bu arada uzun zamandır kitap yorumu yapmadığım için nasıl yapıldığını unuttuysam takılmayın. İlk önce kitabıma verdiğim puan 10 üzerinden 7,5 verdim. Arka kapağını okuyacağım yine her zaman yaptığım gibi. Sonrasında kendi düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Sonrasında da spoilerlı bir şekilde beğendim beğenmedim kısımlara değineceğim. İki düşman aile, iki düşman ülke. Zirekov ve Senteria. Şimdi ise savaşın kazananı belli olmak üzere. Zirekov ülkesinin kraliçesi Irina bu savaşın kazananı olmak için kimsenin beklemediği bir hamle yaparak kızı Kitana'yı casus olarak
Senteria'ya gönderir.
Amacı Kitana'nın ülkeyi içten parçalamasını sağlamaktır. Fakat Senteria kralı Estes, Kitana'yı veliaht olarak görülen oğlu Vincent'la evlendirmeye karar verince Zirekov prensesinin planları alt üst olur. Böylece Kitana bir anda kendini kanlı bir taht oyununun ortasında bulur. Böyle bir şey. Sen şu yamuk mu bu? Evet, konusu bu şekilde. Dediğim gibi telaffuzuma çok takılmayın.
Zaten sallıyorum.
Beğendiğim kısım şunu söyleyebilirim. Çok akıcı bir dili vardı gerçekten. Bir anda aktı gitti diyebilirim. Bu 7,5 puanın çoğunu nereden verdin diyeceksiniz. Son 100 sayfası benim için çok güzeldi. Ama son 100 sayfası dışında kitabın ilk başta o kadar kötüydü ki yani. Dur, çok kötü demeyeyim şimdi de. Şunu söyleyeyim, kitapta daha çok mesela böyle kitaplarda şey bekliyorum. Savaş sahnesi, entrika, şu bu. Ama bu kitapta birazcık daha sanki yazar ilişkilere öncelik vermiş gibi geldi. O benim çok hoşuma gitmiyor. Hani tamam, karakterlerin arasındaki ilişki de olsun ama savaş da olsun. Ama dediğim gibi bence umut vaat ediyor. Çünkü kitabın sonunda şeyli bitti. Heyecanlı. Öyle bittiği için ikinci kitabın daha böyle bir heyheyli olacağını düşünüyorum. Ve şeye değinmek istiyorum. Beğenmediğim bir kısım olarak. Sürekli kitapta şeye geçiyor. Hani karakterin sürekli ne giydiği. Mesela şöyle anlatayım. İşte uzun siyah bir elbise giydim. Üstünde altın işlemeli desenler vardı. Saçlarımı su dalgası ya da topuz yaptım. Makyajımda kırmızı ruj sürdüm gibi gibi. Hani böyle şeyler bana şey okuyormuş gibi hissettiriyor. Wattpad okuyormuş gibi hissettirdiği için o yüzden birazcık sıkıldım. Mesela o kıyafet betimlemeleri sahneleri olmasa 10 sayfa gitmişti kitaptan, öyle söyleyeyim. İşte onlar beni rahatsız etti. Ablam bastı. Neyse, spoilersız olarak söyleyebileceklerim bunlardı. Dediğim gibi ikinci kitabını gerçekten merak ediyorum çünkü ikinci kitabı daha güzel olacakmış gibi hissediyorum. Evet, geldik spoilerlı kısma. Şimdi ilk önce kitapta sevmedim. Direkt Bana göre en sorunlu karakter erkek karakterdi Vincent. Şimdi öyle deme falan demeyin bana lütfen. Ben bu kadar kadın karaktere güvenmeyen bir erkek karakteri ilk defa gördüm. Ya diyebilirsiniz çok normal, şöyle böyle düşman ailesine falan okey diyebilirsiniz. Ama yine benim sinirimi bozdu. Vincent dediğim gibi özellikle kitabın sonunda yaptığı şey, hani kıza bak. Sen kıza diyorsun ki işte yerle gök birleşince sen anca o zaman terk ederim. Lan kızı dinlemiyorsun ne dediğini. Aptal.
Sen Bihter Ziyaki'sin. Aptallık etme.
İşte Vincent o yüzden benim çok sinirlerimi geren bir karakter oldu. Onun dışında Kitana ve Andre'nin arasındaki yasak ilişki <laughs> çok rahatsız ediciydi gerçekten. Zaten Instagram hesabımda da anlık tepkilerimi paylaştım. İsterseniz bakabilirsiniz. Instagram hesabımı buraya yazıyorum. Kullanıcı adımı değiştirdim. Yani işte Andre ile Kitana'nın arasındaki olan yasak aşk çok sinirimi bozdu. Hani Andre de ne zamparasın oğlum sen ya? Ne ikiyüzlüsün? Zaten ya şöyle söyleyeyim, kitapta kızı kimse sevmiyor. Hani öyle bir şey ki zaten kapağından da belli. Baksanıza kapağında bile ağlıyorlar. Gerçekten karakterleri sıkıntılı bir kitaptı. Ben ne anlatıyorum ya? Ama dediğim gibi çok sevmediğim sahneler oldu tabii ama beğendiğim sahneler de oldu. Zaten post dediğim yerlerden belli. Buralar benim beğendiğim sahneler. Mesela kitabın tamamı son 100 sayfa gibi olsaydı her şey harika olacaktı. Ha, dur ben onu nasıl unuttum ya. En nefret ettiğim şey oldu sürekli kitapta. Şu kıskançlık meselelerini bir bırakın artık. Yeter. Hani o deviri biz geçtik artık. Sürekli erkek karakterin eski aşkı Victoria'dan. O kadar çok hani kitabın yarısı Victoria'dan oluşuyor kardeşim. Özellikle bir sahne var. Ağladım bir sahne. Çünkü <laughs> artık sinirden neler olduysa bilmiyorum. Benim de sinirlerim bozuldu. Ne diyeceğimi unuttum. Vallahi ne diyeceğimi unuttum. Kısaca şöyle söyleyeyim. Erkek karakter, kadın karakterin ilk defa bir kitapta sevgili veya birlikte olmalarını istemedim. Erkek karakterin eski aşkıyla olmasını istedim. Yani Victoria denen karakterle olmasını istedim. Çünkü yani öyle. <laughs> Çok bilmiyorum, garip bir kitaptı bana göre. Zaten bunu ilk bir yarım bıraktım. Sonra tekrardan devam ettim. Bilmiyorum. Bir de şey ya çok bu saldırı muhabbetleri işte bir kraliyete... Ay neydi ya adı? Ben niye konuşamıyorum? İşte bir ülkeye saldıracaklar ya artık. Hiç bu detaya girilmemiş. Ben daha çok böyle ben kaos seviyorum. <laughs> Ben vahşet, kan, dehşet seviyorum. Birazcık daha şey üstün körü geçilmiş, hiç beğenmedim o şeyi. Bu kadar yani benim anlatabileceğim. Bu arada hiç kitabı da göstermedim ben.
Bir de şey var. Bir tane artık bunu ayraç diyemem ben. Kart diyebilirim. Arkasında da alıntısı var. Ve <clears throat> kitapta da şöyle bir çizim karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi normalde son 100 sayfa olmasaydı ben de 10... Bu video hiç olmadı. Bence son 100 sayfa olmasaydı 10'da 6'lık veya 10'da 5'lik bir kitaptı gerçekten. Hani o kadar ilk sayfaları beğenmedim. Son 100 sayfa ucundan bir kurtarıyor. Kurtarıyor? Yok, hiç olmadı bu video. Paylaşmasam mı? Neyse, boşver. Evet yani bugünlük videomuz bu kadardı. Şu anda şey okuyorum. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberiydi kitabın adını unuttum bir. Şöyle bir şey. Şu anda kaçıncı? 54. sayfadayım daha. Yeni yeni başladım. Güzel gidiyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Her ne kadar video diyemeyeceğim bir video olsa da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Ben de neleri bilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana.